Herkese merhaba. Bugün Sporcular Parkı'ndayız. Ailemle beraber geldik. Beşiktaş Belediyesi'ne çok teşekkür ederiz. Böyle etkinlikler yaptığı için. Burası çok güzel. Keşke siz de burada olabilseydiniz.
Beşiktaş Belediyesi'ne çok teşekkür ediyorum. Bizim için gerçekten böyle bir nefes alınacak bir etkinlik oldu.
Burada parkta, açık havada seyircimizi 1,5 saat eğlendirdik, kafa dağıttık, biraz uzaklaştık gündemden. Bu tip etkinliklere ihtiyaç var. O yüzden hem Beşiktaş Belediyesi'ne hem BKM'ye hem ortağım Doğan'a teşekkür ediyorum.
Usta sanatçı abimiz Haldun Boysan'a da rahmet diliyoruz. Onlar bize çok şey öğrettiler. Onların yolundan ilerliyoruz.
Bir büyük alkışta üzücü bir şekilde kalp krizi geçirerek aramızdan ayrılan, bizleri büyük bir yasa boğan tiyatrolarımızın, Türk sinemasının usta ismi Büyük Beşiktaşlı Haldun Boysan hocamız için alabilir miyiz?
Sanki hani onun adına çıkacakmışız gibi oldu. Kendimi öyle hissettim ben. İlk defa böyle bir ortamda ve bu dönemde oynayacağımız için böyle bir değişik bir heyecan var yani.
Burada tekrardan sahnede olmak, onun adına da burada olmak muhteşem bir duygu.